Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Better Yogbox serisine devam ediyoruz. E, aradan çok uzun süre geçti. En son ne yaptığımı hatırlamıyorum. Sanırım en son chest düzeni yapmıştık bu şekilde. Bir de oyunun sesini birazcık açtım. Videoda hiç çıkmıyormuş neredeyse yani. Şimdi kontrol edelim. Bizim abimiz ne yapıyor şu anda? Hiçbir şey yapmıyor şu an. Niye yapmıyor?
I'm fast as fuck, boy.
Çünkü oraya gitmesi için yüzmesi lazım. Bu Town Hall'u bitirecekti. O vardı. Onu hatırlıyorum. Bugün oyunumuzda ne yapalım? Yeni rezidanslar yapalım. Ee, yeni yerler keşfedelim. Bence bu tarz şeylerle uğraşalım şu an için. Sonrasında devam ederiz. Zaten envanterimizde rezidans var. Bu rezidansı yapmaya başlamadı diye tahmin ediyorum ben. Ee, önce Town Hall'u yapacak. Ondan sonra rezidansı yapacak. Sonra burayı yapacak. Biz bence en iyisi gidip bir tane daha Builder House inşa edelim. Onu da nasıl yaptığımızı buradan bakalım nasıl yapıyorduk. Bir tane kapı lazım. Bir tane kapımızı alalım. Sonrasında odun alalım. Bunu hemen craftlayalım. Tam tersi olacak. Tamam. Şimdi gidelim. Bir tane daha yere inşa edelim hemen. Bir tane daha Builder House, Builder Hut inşa edelim ki bunlar daha hızlı çalışsın. Şimdi şöyle yapacağım bunu da. Tam bunun yanına koyacağım. Hala desert diyor ya. Bununla bunu aynı hizaya getirmem lazım. Tamam, şu an aynı. Hemen şu mavi kenarları birleştirelim. Birleştirdik. bir, iki, üç, dört, beş diyorum. Basıyorum. Yine aynı şekilde aşağı kazacağız diyecektim. Burada zaten kırıkmış. Burada bulduk. Bunu hemen builder'ımızı seçelim. Tıklayalım. Yapmaya başlasın bunu. Bu baltam da kırıldı. Ay şey baltı diyorum. Kazmam da kırıldı. Neyse burayı yapar o zaman kendi halinde. Umarım ki. Burada su kaynağı nereden geliyor onu da anlamadık. Bu su kaynağını kapatmamız lazım bizim. Kapatmazsak çok sıkıntı çekecek şey. E, builder'ımız. Tamam. Bu suyu kapatmazsak çok sıkıntı çeker ileride. O yüzden kapattım. <clears throat> Gidelim şu envanterimizdeki itemleri warehouse'a bırakalım. Bütün toprakları buraya koyuyorduk. Bütün taşları buraya koyuyorduk. Efendim?
Pantolonlarım yoktu, fakirdim.
Sonrasında şu madenleri de eritiriz. Hemen pişirelim bunları. Burada meşalemiz olmuş. Şimdi bu abimizin bu tür ihtiyaçları var. Peki bu abla neden götürmüyor?
Is there a problem?
Burada diyor ki etrafta diyor hiç e, bizi koruyacak kimse yok. Gardiyanımız yok diyor. Bir de e, bir evde yaşama, yaşamayı çok isterdim diyor. Mesela cobblestone stairs'ımız, stairs'ımız var mı? Var. Niye götürmüyorsun? Crafting table'ımız var. Bunları niye götürmüyorsun? Bana bunları söyler misin mesela? Toprak var, cam var. Cam var mı? O da bir yerde olması lazım. Heh, burada var mesela camda. Yetmiyor ama var yani. Şu an hali hazırda bizim abimiz bunları kullanıyor. Ha, şu yüzden götürmüyor, şimdi anladım. Çünkü abimizin acil olarak bir isteği yok. Acil olarak bir isteği olmadığı için ablamız götürmüyor. Ama acil olsa bir uyuyalım. Ee, acil olsa götürecek.
Şimdi bizim odunumuz var mı? Ben bir ona bakayım. Odunumuz birazcık var. Çok değil ama yeteri kadar var. Ben buradan bir kendime şöyle altı tane alayım. Buradan da dört tane alalım. Kendime iki tane kazma yapayım ve gideyim köyü yağ-, yağmalıyım ş-, e, şimdilik. Çünkü bunlar burada daha uzun süre çalışacak. Bunları en son almamışız. Bunları alalım. Şimdi bu ev halihazırda birinin yaşadığı bir ev olduğu için burayı kırmayacağım. Burada bir şey mi var? Yok. Şu heh, yıkık dökük olanları kıracağım ben bunun gibi. Tamam, bunu ben şimdi hallediyorum. Tam olarak burada duralım. Ve bitti. Envanterimiz de bu şekilde. Burayı yağmalayabilirim ama yağmalarsam zaten çoğunu alamayacağım. Envanterimde yer kalmayacak. O yüzden en iyisi şimdilik geri dönelim. Diyecektim, hazır buraya gelmişken bunu da alalım. Depomuza geldik. Şimdi bu itemleri ben bu chestlere bırakayım. Tam son olarak şu odunumuzu da bırakalım. Burası tamam. Şimdi bizim, bunda yanlış şöyle olacak. Bizim abimiz burada çalışmaya başlamış. Ben bir de şu yolun arasına bir şey çekeyim. Ee, yol çekeyim topraktan. Tamam, yolu da hallettik. Bu şekilde bir yol çektim dümdüz. Çünkü oradan sürekli suya düşüyorlar, yüzmek zorunda kalıyorlar diye. Şimdi madem bizim abimiz onlarla uğraşıyor, bizim abimiz onlarla uğraşırken biz de şeye gidelim, keşfe gidelim, keşfe çıkalım. Belki bir şeyler buluruz, belki. Şimdi haritamızı açalım bir. Biz ne, hangi tarafa gitmemişiz? Böyle dümdüz gitmemişiz hiç. Bir o tarafa doğru gidelim bakalım ne var ne yok. Gördüğünüz gibi bu da çalışıyor. Bir de halihazırda şu an iki builder var galiba. Ama o builder'ın evi inşa edilmediği için çalışmıyor da şöyle yapabiliriz gerçi. O builder'a ismi neydi onun? Henry, Henry bizim ilk builder'ımız. Diğeri de, diğerinin ismi Will. Bu builder'ı kendi evini yapması için buna şey yapabiliriz aslında. Şöyle diyebiliriz. Build Options'tan Will'i seçebiliriz. Bu burayı inşa etsin mesela. Kendi evini inşa etmeye başlasın. Geliyor mu diyeceğim. Niye gözükmüyorlar? Ne oldu? Heh, tamam. Geliyor. Tamam, o kendi evini inşa etmeye başlasın. Biz de gidelim. Azıcık keşfe çıkalım. Geldiğimizde bunları, bunları işinin çoğunu yapmış olur zaten. Daha yolun yarısındayken istek geldi. Shears. Makas isteği var ve bizim ablamız o makası veremez ona çünkü elma şeylerde, chestlerde makas yok. En iyisi gidelim, ben ona bir tane makas vereyim. Dört tane makas yaptım. Şimdi gideyim bu dört tane makası bu şuradaki chest'e bırakayım. Böyle. Tamam, şu an isteği yok. Tekrardan yola çıkalım. Oyunun seslerini açtım bu arada. İnşallah oyunun sesi size çok gelmiyordur. Şu an videoda nasıl duyuluyor? Bir de ben mikrofon, kulaklık komple değiştirdim. Benim sesim size nasıl geliyor? Az mı çok mu? Bu video birazcık bunun deneyi olacak. O yüzden çok uzun da tutmak istemiyorum videoyu. Şimdi benim sesim kötüyse veya oyunun sesi çok fazlaysa sizin de kulaklarınız rahatsız olmasın. İyi bir video olmaz zaten o zaman. Ama yine de hiçbir şey yapmamış olmamak adı altında. Ben ne anlatıyorum ya? Hiçbir şey yapmamış olmayalım diye birazcık keşfe çıkalım. Zaten köyde şu an hali hazırda çalışan iki tane abimiz var. İki tane builder'ımız. Onlar güzel güzel çalışırken biz de etrafı keşfedelim. Belki iyi bir şeyler buluruz diyorum ama akşam oluyor. Akşam olduğu için eve geri dönmek zorundayız.
Let's go back seventy million years.
Sonunda köye vardım. Hemen bir uyuyalım. Tamam, sabah ola hayrola. Madem yapacak hiçbir şey bulamadık, biz de madene gideriz. Çünkü maden her zaman lazım olacak bize zaten. Demir olsun, kömür olsun, hepsini kullanacağız. Bir önceki videoda bu tarafa doğru gittiğimizi hatırlıyorum. O yüzden ben yine bu tarafa doğru gideyim. Şu yumurtaları da toplayalım yol üstünde. <laughs> Bağırışa bak. Umarım onun sesi... Bu ses ne? Duyuyor musunuz sesi? Bir saniye. Çok değişik bir yaratık. Aynen burasıydı bizim madenimiz. Sonsuzluğa gidiyor. Şimdi buraya mesela yol yapabiliriz <laughs> diyeceğim de nasıl yapacağız? Hiç bloğumuz yok. O zaman yine aşağı atlıyorum. Bu sefer niye daha korkunç geliyor mağaranın sesi? Hiç anlamadım. Çok korkunç geliyor ama. Özel... O özeldi mesela. O nereye attı beni? Ne oluyor şu an ya? Oyunda hiçbir şey... Ben, ben de hiçbir şey görmüyorum. Bir de sıkıntı o. Sadece şunu kazmak istemiştim. Bu mağarada ne kadar büyükmüş. Altın bulduk. Burada başka bir şey yok sanırım. Sağımızda yaratıklar var. Yine gunpowder. Oo, buranın daha aşağısı da var. Aşağısına gitmek istediğimden emin değilim. Ne kadar büyük bir mağara. Her yerden bir şey çıkıyor. Birbirine bağlı her taraf. Ha, buraya çıktık bu sefer. Diyeceğim de burası neresi? Ha, altın. Tamam. Altını da aldık. Orada gün ışığı mı var? Bu nereye gidiyor tam olarak? Aa, nerede? Nereye çıktık? Kısa bir maden turu oldu. Olsun. Buna da şükür. Birazcık ormana bakalım. Ne var ne yok. Jungle'dayız. Aha da benim şansımı deneme zamanım geldi. Bir tane lucky block gördüm. Hemen oraya gidiyorum.
Hello, how are you? I am under the water.
Ama burada da var. O zaman önce bunu kırıyorum. Bismillah. Ben komiyim yazıyor üstünde. Evet. Bismillah. Evet. Bize bir para verdi. Kuyuya para atacağız. Bakalım şanslı mıyız? Bana gökten patates yağdırdı oyun. Ama bence patatesten daha da iyisi şu an ne, ben size onu da göstereyim. Bu kuyunun altı, bunu kırmamız biraz uzun sürecek ama bu kuyunun altı full demir blok. Evet, doğru hatırlıyorum. dokuz tane demir bloğumuz oldu. Güzel.
My Sheila. <coughs> My Sheila.
Yanlışlıkla fırlattım. Allah, patateslere bak.
Güzel, patates severiz. Yenir. Aa, lav var burada da. Benim köyüm neredeydi? Ben köyüme dönmek istiyorum. Şu köyümüzün olduğu yere bir tane waypoint atalım bence. Tam şuraya mesela. Buraya da köyüm. Ne yazdım ya?
Daha önce yazdığımda Türkiye birincisi olmuştum bu arada. Klavye çok kötü ama.
Köyüm yazalım. Şöyle yeşille. Tamam. Şimdi ben köyüme gitmek istiyorum. Böyle gözüksün haritada da <clears throat> ışınlanmaktan değil, e, koşarız yani oraya doğru. Her yerde martı sesi var ya. Bir sürü kömür buldum. Yine kömür. Gunpowder. Bu sefer bakır da kazalım. Yine kömür. Yine kömür. Bir tane hem de. Yine kömür. on yedi tane. Bakır almayacağım. Bir de bizim şimdi bu mesela köyde çalışanları, bizim köyde çalışanlarımız var ya. Mesela bu builderlarımız olsun, diğerleri olsun. Onlar <laughs> bir de sözümü kesiyor bir de. Ee, onlar şimdi kendi işlerini yaptıkları zaman bu yeteneklerinde artışlar olacak. Evleri daha hızlı yapmaya başlayacaklar mesela. Daha az malzeme kullanarak yapmaya başlayacaklar. Bu yanlış da olabilir ama ben öyle hatırlıyorum. Ee, gibi gibi işler olacak. O yüzden çok çok daha iyi ve kolay oluyor. Bunlar buraya mı düşmüş, ne olmuş? Bizim abla, bizim abla ile bu buraya düşmüş. Şöyle şurayı açalım. Çıkıp gitsinler. Çık abla. Bak ikisi de burada kalmış. Ben biliyorum. Şimdi buraya biz gunpowder koyalım. Patates koyalım. Bunlar pişsin. Envanterimizde demir var mı? Yok. Zaten hepsi pişmiş bunların hala hazırda. Bunu, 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 bunu. Onu al. Demir blok koyalım. Bunu al. Kömür koyalım. Ee, tamam. Bunu aç. Bunu, bunu, bunu. Bunu, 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 bunu. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Bu beacon'ı almıştık ya zaten. Burası da köyün tam ortası. Şöyle bir yer açalım. Buraya da bir tane demir koyalım ve bize hız versin. Evet, şimdi daha hızlı koşacağız. Bizim köyde... Neyse, bir şey demiyorum. Bizim köyümüzdekiler de hızlı koşacak. Bak çok hızlı koşmaya başladık bir anda. Bunu buraya atalım. Şimdi bu ablamız kendi envanterindeki itemleri saçma sapan yerlere koyabilir. Bir önceki videoda da söylemiştim bunu. O yüzden ona yapabileceğimiz bir şey yok. Kendi elimizle oturup düzelteceğiz. Buraya ekmek ben mi bıraktım, onu bıraktı hatırlamıyorum ama o da saçma, onu da alalım. Yeriz bunu zaten. Gece oluyor, hemen uyuyalım. Evet, sabah ola hayır ola. Şimdi bizim köydekilerin bir şeye ihtiyacı var mı? Kendi başlarına halletmişler. Hayret ettim şu anda. Bir de şöyle bir şey vardı sanırım, yanlış bilmiyorsam. Buna tıklıyorduk. Evet. Şimdi bunu da size anlatayım ben hemen ne olduğunu. Önce envant-, bunun envanterinde bir şey var mı? Yok. Burada da yok. Şöyle yapalım. Bir saniye. Hemen anlatacağım. Şimdi anlatacağım şey bayağı önemli. Oyunun daha da kolaylaştırmak adı altında çok önemli. Şöyle bir sistem var oyunda. Şimdi Builder Hut'a gelip tıkladım. E, diyelim ki bu bizdeki bizim arkadaşımız Henry mesela bizden oak log yerine Oak plank istediğini düşünelim. Yani işlenmiş odun istediğini düşünelim. Ve bizim elimizde de o sırada sadece log var. Plank, planks yok. Ben sana anlatmıyorum.
Um, excuse me, what the actual fuck?
Diyelim ki bizde planks yok, sadece log var. Bu da kendi eliyle şöyle yapıp bunu planks'e çevirmeyi bilmiyor şu an. Çünkü burada crafting recipe, yani e, craftlayacağımız şeylerin tarifleri gibi bir çevirisi, çevirebiliriz. Tarifler var burada. Tarifleri tıkladığım zaman teach recipe diyoruz. Buna bir şey öğretiyoruz. Bir tarif öğretiyoruz. Tarifimiz de şu mesela. Log'u koyduğu zaman planks, ya, planks oluşacağını artık öğrendi. Artık bizden e, planks istediği zaman, mesela planks istiyor. Diyelim ki bizim envanterimizde yok. Orada içeride depomuzdaki chestlerde de bitti. Bu bu sefer log isteyecek. Çünkü log'u planks'e çevirmeyi öğrendi. Aynı şekilde teach recipe diyelim. Bu, bunu da öğretelim. Bu şekilde. Tamam, çok iyi oldu. Ee, sırf bunun için e, mod paketinde şey var zaten. Bunda da aynı şeyleri öğretelim. Daha kurulmadığı için herhalde öğretemiyoruz. Bunun için sırf işte mesela şu tarz yerler var. Mesela e, taş erit, e, stone smelter diyor. Burası ocak gibi düşünün. Burası bir şeyleri eritiyor. Burada Fletcher's Hut var mesela. Sawmill var. Bunların hepsi sırf bu tarifleri yapabilmek için kurucu, e, ileride kuracağımız yerler. Çünkü bunlar bizden zamanla çok şey isteyeceği için biz de bunları sürekli kendimiz gelip e, elimizde öğretemeyeceğimiz için
The roof is more holy than cheese. It rains on my head.
neyse kendi haline bırakalım arkadaşı. Hiç uğraşamayacağım şimdi onunla. İleride tekrardan yaptığımda göstereceğim zaten size ne olduğunu. Ama bu her hut'ta yok. Mesela burada yok. Burada herhangi bir şey öğretemiyoruz. Burada sadece kuryemizi görebiliyoruz. Gibi gibi şeyler var. Oyunu sırf daha e, kolay olsun diye, oyunu kolaylaştırmak adı altında böyle yapmışlar. Ki bence çok çok güzel. Çünkü biz sürekli gidip bu adama e, odunları çevirmekle uğraşsak veya başka şeylerle uğraşsak çok can sıkıcı olmaya başlıyor oyun bir zamandan sonra. Yani sürekli aynı şeyleri tekrar ediyormuş hissiyatı yaratmasın diye böyle yapmışlar. Bence böyle olması da güzel. Şimdi bu itemleri de hepsini alalım. Gidelim depomuza bırakalım. Buraya geri, geri kalan gereksiz itemleri koyacağım. Yani gereksiz değil ama e, bir düzeni olmadığı için şu an buranın camdır, bu kuarts merdiveni falan oraya bırakacağım. Bir de bize şunlardan çok çok lazım olacak ileride. O yüzden bence biz bunları ekmeye başlasak iyi olur. Ee, ben önceden tek başıma oynadığım için, hiç arkadaşım yoktu çünkü. Tek başıma oynuyordum. Ee, oradan biliyorum ne kadar bundan ne kadar çok istediklerini. Tamam, şöyle kalsın. Burası da maden de bur burada bir şey yoktu diye hatırlıyorum ben. Biz burayı yaptık ama aynen zaten kapatmışım. Ee, o zaman ben şöyle yapayım. Ben burayı komple kapatayım. Birazcık e, amelelik işi olacak ama yapacak bir şey yok. Üşenmeyeyim, iki dakika burayı kapatayım. Bunlar aşağı girer çıkamaz falan. Şimdi hiç uğraşamam onlarla da.
Tamam, kapattım. Bir şeye ihtiyaçları var mı? Yok. Zaten bizim ablamız gördüğünüz gibi çalışıyor. Götürüyor sürekli. Bize olmadı rezidans kurmaya devam edelim. En son, ama onun bir yapılması lazım ya gerçi. Yapılmadan da... Yok, illa yapılmasına gerek yok. Yapılmadan da halledebiliriz. Şöyle yapalım. Bu rezidans buradaydı değil mi? Aynen buradaydı. Hemen aynı hiza, aynı mesafede olacağı için şöyle buraya tıklayalım. Yine çöl seçili. Niye sürekli çölü seçiyor hiç anlamıyorum. Ev diyelim. Normal rezidans diyelim. Bir seviye diyelim. Başka bir yere algıladı. Tamam, burayı algıladı bu sefer. Ben buradan nasıl çıkacağım? Şu an ne oluyor ya? Tamam, şu an neredeyse birebir oldu değil mi? Bir adım geri atarsak şu an sıfıra sıfır. Evet. Ee, bunu hemen yanına mı yapsak? Şu an bu binanın girişi nereye bakıyor ki? Biz niye böyle yapmışız bunu? Bu binanın girişi neresi? Umarım burasıdır. Kapısı nerede ya? Bu? Kapısı ta burada. Tamam. Kapısı buradaysa karşılıklı yapacağız. Pardon, önce yanına yapacağım, sonra karşılıklı yapacağız. Yani şöyle yapacağız. Tamam, şu an yine tam maviyle sıfıra sıfır. bir, iki, üç, dört, beş. Bu direkt burada zaten. Build diyelim. Bu sefer şu abimizi çağıralım ki bu da hızlı. Neyse, boş verin. Diyor ki bir seviye daha kendi evini bitiremediği için buna daha başlayamaz diyor. Ölme eşeğim ölme. <clears throat> Şu yani şu saatten sonra yapabileceğimiz tek şey birazcık beklemek olacak. Bunlar bu evi bitirsin diye. Bu burada kalmış. Ne yapıyor şu an? Hiç anlamadım. Kendi kendini sıkıştırmış burada. Bana mı kızıyorsun sen ya? Al. En iyisi şöyle yapalım. Ben burada videoyu keser, keserim, hızlandırırım. Çünkü bunların evlerini bitirmesi, işlerini bitirmesi lazım ki devam edebilelim diye. Ben şunu açayım şöyle. Bu ben ekranda açık dursun. Arkada oyun devam etsin. Sadece uyumaya giderim, gelirim. Bunlar uyumaya gidiyor. Biz de uyumaya gidelim. Sonunda bir istek geldi. Hemen gidelim bunu yapalım. İstek dedim de cam yani. Bir şey değil. Ama bizim kumumuz var mı? Önemli olan o. Yoksa hallederiz hemen. Hallettik. Pişmesini bekleyelim. Şimdilik bu kadarı yeter. Şöyle hemen bunlardan böyle cam yapalım. Dört tane lazım zaten şimdilik. Bunu verim de çalışmaya devam etsinler. Yoksa çok acil bir istek olduğu için bunlar duruyor. Camı da şuraya koyalım. Toprakları atalım. Camı aldı. Gördüğünüz gibi gidiyor yine. Oturalım yine bekleyelim bakalım ne yapacaklar, ne edecekler. Bu ne ya, köyde hastalık var. Köyde veba var herhalde. Şimdi kürek isteği geldi. Kürek isteğini hemen yerine getirelim. Bu sefer demirden yapabiliriz zaten artık kürekleri falan, demirimiz var. Var dedim de yani çok da yokmuş. Ama neyse yapalım, kırılmasın sürekli. Sürekli kırılması daha can sıkıcı oluyor çünkü. Başka bir şey var mı? Yok. Devam edelim.
Şimdi de stairs'e ihtiyacı varmış. Gidelim stairs yapalım. Ama bu kürekleri niye buna vermedi? Çünkü demir kürekleri henüz kullanamıyorlar. Ben bunu unuttum. Gittim bir de demir kürek yaptım onlara. Yani demir kürekleri kullanmaları için e, evlerinin işte belirli bir seviyede olması lazım. Ben bunu unuttum. Gittim salak gibi şey yaptım. Demirden yaptım. Neyse biz alalım bari bir tanesini. İkisi de zaten kötü denk gelmiş. Şimdi bir de merdiven istiyordu bu. O odunumuz mu yok? Şaka yapıyorsun. O zaman yapmamız gereken şey belli. Hemen gidip ağaç keseceğiz. Sanırım bu kadar odun yeter. Köyümüze dönelim. Hemen stairs yapalım. Bir geldi önümde duruyor bak. Yani sebebi neydi ki? Bunları da yanlış yere koymuşuz. Buraya koyacağız. İki tane daha mı lazım? Gerçekten sadece iki tane mi? Ben yine de fazla fazla yapayım. Bu lazım olacak belli ki. Şu üç tane de slab yapalım.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Bak yaptığım işe bak bak. Ya onu nasıl yaptım yani ya? Akşam oluyor zaten. Hiç burada beklemeyelim. Gidelim yatalım. Oturup yine oturup yine bekleyelim bakalım ne olacak. Evet, neresi bitti? Şey, belediye binamız bitti. Belediye binamızı bitirdi Henry abimiz. Sağ olsun, ellerine sağlık. Hemen bir gidelim bakalım nasılmış belediye binası. Çok düz, içinde hiçbir şey yok. Ama belediye binası belediye binasıdır yani. O yüzden sıkıntı yok. Gayet güzel gözüküyor. Buradan şeyi falan da ayarlayabiliyoruz. Şöyle kırmızı yapalım şimdilik. Koloni, heh, koloni paketini buradan değiştirelim de bunu seçelim. Sürekli sorup sorup duruyor. Şimdi çok güzel oduncu yapmaya başlıyor. Bu videoyu da şöyle kapatırız. Bu abimiz oduncu evini yapmayı bitirsin. Sonra videoyu kapatırım. Oduncunun nasıl kullanıldığını da size gösteririm videoyu kapatmadan önce. En azından boş bir video olmasın, bir şey göstermiş olayım. Bu abimiz de burada çalışıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bizim Henry abimiz buradan gidecek. Ta oraya kadar yürüyecek veya yüzecek. <clears throat> Ondan sonra şey yapacak. Gerekli malzemelerini söyleyecek bize. Bu videoda dediğim gibi Forester'ı da gösteririm size. Nasıl çalışıyor, ne yapmamız gerekiyor gibisinden. Ondan sonra videoyu kapatırız. Şimdi de kazmaya ihtiyacı varmış. Gidelim kazma verelim. Kazmada demir kullanabiliyor mu? Sanırım hayır. Karo neymiş ya? Karometre, block of karometre. Bu bizde yok. Bu bir şeyden çıkıyor anladığım kadarıyla. Çünkü craftlanmasına bakıyorum. Yok. Ama bir sürü yerde kullanılıyormuş. Neyse biz taştan yapalım. Devam edelim. E gerçekten mi? Gerçekten şimdi gitti crafting table istiyor benden. Yani ondan ben yapayım. Ama biz yapacağız tabii. Başka kim yapacak? dört beş tane yapalım bari. yedi tane. Çok iyi. Al sana yedi tane crafting table. Crafting table'ını da yaptık. Biri öldü. Biri öldü. Niye öldü? Gitmiş, boğulmuş. Boğulduğu için ölmüş. Ya Allah'ım ya Rabbim, nerede öldün? Zaten şeyi yazıyor. Çok uzak bir yerde boğuldu yazıyor. Neyse, yapacak.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Lan bunlar ne?
Bunlar nereden çıktı? Baltamı çaldı bir de. Bunlar burada mı birini öldürdü acaba? Bir de benim, bunlar benim baltamı çaldı. Baltam nerede? Aa, köylü baskını gelecek. Ben video bit biter diye seviniyordum. Ne güzel çil çil oynuyorduk. Kim öldü acaba? Aa, bizim Henry ölmüş. Bizim Henry ölmüş. Lan Henry. Henry'nin yerine de başka abla geldi. Çalışan. Ya bu nereden bilsin, biz Henry'ye alışmıştık ne güzel. Bu şimdi nereden bilsin çalışmayı? Hayat bitti. Her an köye baskın yiyebiliriz. Bizim elmaslarımız nerede ya? Şu bir tane elmas balta yapayım ben. Burada zaten tam üç tane var. Ne olur güzel gel. Mending geldi yani. Bizim Henry... Çok üzüldüm Henry'ye ya. Henry bizi bıraktı gitti. Bu nasıl geçecek şimdi? Bu efekt nasıl geçecek? Bir tane köye gideceğiz. Bir tane köye gittiğimiz zaman şey olacak. Köye baskın başlayacak. O baskını başarıyla atlatırsak. Abi Henry'nin eşyaları var üstümde hala ya. Neyse gidelim bari, köye baskın mı başlıyor ne başlıyorsa halledelim. Geri dönünce hallederiz. Tamam, abla da aynı yerde çalışmaya devam ediyor Allah'tan. Oradaki köye gidelim bakalım baskın başlayacak mı? Bir de benim baltama ne oldu? Altın baltamı yok ettiler, onu anlamadım. Burada haritada yaratık spawnlandı olarak gözüküyor da ona baktım dönüp. Gece oluyor ama. Bence hiç gece gitmeyelim. Gece gidersek bizim köydekiler ölmeye devam edecek çünkü. Hayat bazen böyledir arkadaşlar işte. Biri gider, yerine biri gelir. Bizim Henry'miz gitti, yerine hemen anında biri geldi. Hayat böyledir yani. Acımasızdır. Gidelim bakalım köye. Lan Henry'e çok üzüldüm ya. Büyük ihtimal şimdi başlayacak. Evet, başladı raid. Haritaya bakalım nereden geliyorlar. Ses bu taraftan geliyor. Aynen, onlar da buradan geliyor zaten. Yukarıdalar mı aşağıdalar mı onu anlamaya çalışıyorum sadece. Oha, hem de hepsi burada. Neyse köyü bulum, bulamamaları benim için daha iyi. Aha, hepsi aşağıda, hepsi aşağıda. Ya burada kocaman şey golem vardı. O nerede şimdi? İki tane golem birbirleriyle bakışıyor yani. Ama birini öldürmüşler. Karpuz golemi de var. Bu ne oluyor buraya? Bunlar neymiş? Bunları da ilk defa görüyorum. Aa, buradasın. Sonunda. Burada da obsidyen golemle bu golem var. Ne oluyor bu oyunda? Her yer golem olmuş. Golemler benden fazla iş yapıyor bence. Ben olmasam da savun... Gitti, zehirledi. Ben olmasam da savunurlarmış yani bence burayı. Ee, büyücü var. Hemen gideyim o büyücüyü öldüreyim.
Allah kahretsin. Oğlum çok vuruyor. Oğlum yardım etsenize. Şşş. Alo. Artık bitsin. Ha? Çok güzel. Şimdi evimize gidebiliriz. Kendi köyümüze. Ben hala Henry'e üzülüyorum. Aklım hala Henry'de. Aklım fikrim Henry'de kaldı. Şimdi şu envanterimizdeki çöplerden bir kurtulalım. Şu demir blok. Bunu al. Buraya koy. Oyun, oyun birazcık garip. Fark. Ben de onun farkındayım. Çok garip şeyler oluyor. Bizim köy ağır otistik olabilir yani. Hiçbir ekipmanım kalmadı ya. Şunlardan tekrar adam akıllı ekipman yapalım. Gelip yanıma hapşırırsan döverim seni. Yavaş yavaş yaklaşıyor çünkü bir şey yapacak belli yani. on yedi olmuş bile. Şu odun da çok güzel olur bu. E, diyor ki burada e, her odun kırdığınızda iki odun alma ihtimaliniz olur diyor. Bu bence çok iyi. Bunu hemen açalım. Çünkü oduna çok ihtiyacımız oluyor. Tamam. Bir istekleri var mı? Şu anlık yok. Bu abimiz sakin. Bu abimiz onu yapmakla uğraşsın. Biz de devam edelim. Ee, buradaki en yukarıdakinde diyor ki şu an diyor bir şeyler üretiyorsunuz, yerler yapıyorsunuz diyor. Bu e, açlık barına sebep oluyor diyor. E, şeyler acıkıyor diyor yani çalışanlarınız. Bunun için diyor şey yapabilirsiniz. İşte çiftlik, e, balık tutma yeri veya hayvan çiftliği gibi veya tarla gibi bir şeyler yapabilirsiniz diyor. Mesajın devamında da diyor ki şu an diyor bütün çalışanlarınız diyor e, herhangi bir işe girmiştir. Daha fazla çalışan için lütfen şey yapın. E, daha fazla ev inşa edin diyor. Zaten ev inşasına başladık. Bir evler inşa edilsin, onları halledeceğiz. Şimdi hemen bu builder da şey builder diyorum. E, ormancıyı da göstereyim sizlere. E, burada bir tane çalışan abimiz var gördüğünüz gibi. Bunu tek çağırdım. Şimdi bu buraya geldi. Bunun bir isteği olacak tabii ki de. O da balta. Ama bu herhalde odun, e, demir kullanamıyordu diye hatırlıyorum. Aynen. Şimdi şöyle yapalım. Ben gideyim onun yerine iki dakika. Anladık. İki dakika gideyim onun yerine şunları kazıyım. Şöyle. Şimdilik bundan verelim. Devamını veririz. Buraya bunu koyduk. Bir de buraya sapling koyduk. Şimdi e, Forester yerine sağ tıkladım ve buradan Selection Tools dedim. E, Obtain Tool dedim. Elime bir tane alet geldi gördüğünüz gibi. Şimdi bu alet ne işe yarıyor biliyor musunuz? Bu aleti önce böyle bir buraya sol tıkladım. Ondan sonra ne kadar alanda çalışmak istediğini bu aletle be- belirliyorum. Mesela ben Ee, bizim bu abimizin bu alanlar içerisindeki ağaçları kırmasını istiyorum. Yani ta oralara gitmesini istemiyorum. Gerek olduğunu düşünmüyorum. O yüzden sadece bu kısmı seçiyorum. Şu an e, bunun alanı ayarlandı gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle tekrar yapalım. Buraya tıkladım. Şu, şu blokla başlayalım. Bu blokla başladım. Bu hizadan buraya kadar seçtim. Gördüğünüz gibi. Şu an e, bunun alanı bu kadar. Buradan e, hangi e, bit, sapling'in Türkçesini unuttum. Fidan. Hangi fidanları dikmesini, hangisini dikmesi, dikmemesini istediğimizi seçebiliyoruz. E, burada recipe'lar var. Mesela bunları buna çeviriyor otomatik olarak bu. Şimdi bu buralara fidan dikecek. Ben onun yerine ekmeye başlayayım. Tamam. Şimdi videoyu bitirebiliriz burada. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum bırakmayı, videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Siz izledikçe, siz beğendikçe serinin devamını çekmeye devam edeceğim. Bu video, bu bölüm daha doğrusu çok bir şey yapma, yapamadığımızı ben de farkındayım. Çünkü bunlar birazcık yavaş çalışıyor. Ama ilerleyen bölümlerde umarım görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.